Canım çok tatlı çekti ama çok da uğraşmak istemiyorum. Çok da lezzetli bir şey olsun diyorsanız hem pratik hem de çok lezzetli harika bir tatlı tarifi ekliyorum. Arkadaşlar, Almanya'da böyle paket halinde sütlü ekmek diye bir ekmek satılıyor. Bu şekilde gözüküyor. Ben onlardan bir paket aldım. İki parmak genişliğinde kesin. Ee, bildiğimiz Türk somon ekmeği de bence olur. O şekilde de deneyebilirsiniz. İki tane yumurta, üç yemek kaşığı sütü ekleyin, karıştırın. Ben az geleceğini düşündüğüm için bir tane daha yumurta ekledim. Toplam üç tane yumurta oldu. İyice karıştırın. Uygun bir tavayı ocağa alın. Bir yemek kaşığı tereyağı, biraz zeytinyağı ekleyin. Biraz kızardıktan sonra ekmekleri yumurtalı karışıma bandırıp tereyağında arkalı önlü bir şekilde kızartın. Bütün ekmekler bitene kadar aynı işlemi tekrarlayın. Hepsi bittikten sonra derin bir kaba üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tarçın karıştırın. Hazırladığımız karışıma ekmekleri tek tek bandırın. Her taraflarına gelecek şekilde bandırın. Hepsini yaptıktan sonra üzerine istediğiniz meyve ve üzerine birazcık da çikolata gezdirerek servis yapabilirsiniz. Nefis, pratik, lezzetli tatlımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.